Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 28 Temmuz 2021 Çarşamba gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesi tamamıyla güneşli. En yüksek sıcaklığımız 38 derece. Ege bölgesi de yine aynı şekilde tamamıyla güneşli. En yüksek sıcaklık tam 42 derece. Akdeniz bölgemiz baktığımızda onun da tamamıyla güneşli olduğunu görmekteyiz. Belki bir ilimizde bir rüzgar ihtimali olabilir ama rüzgarlı ilimiz bile genel olarak güneşli. En yüksek sıcaklığımız 40 derece. İç Anadolu bölgemize baktığımızda Konya ve çevresinin rüzgarlı, diğer illerimizin güneşli ve parçalı bulutlu olduğunu görmekteyiz. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 34 derece. Karadeniz bölgesi Batı Karadeniz tamamıyla güneşli. Orta Karadeniz'in bir bölümü parçalı bulutlu, bir bölümü sağanak yağışlı. Doğu Karadeniz ise tamamıyla sağanak yağışlı. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık Karadeniz'de 34 derece. Doğu Anadolu bölgemize baktığımızda Elazığ ve çevresinin güneşli, Kars, Ardahan, Iğdır'ın yağmurlu olduğunu görmekteyiz. Diğer illerimiz yer yer bulutlu, yer yer parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık bölgemizde 36 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. En yüksek sıcaklık 40 derece. Bu videomuzda sizlerle birlikte 28 Temmuz 2021 Çarşamba gününün hava durum programına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.